Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, dışarıdayız gördüğünüz gibi. E, maskem de var. E, benim eski anaokulumun önüne geldik.
Evet, Beste e, okula başlamadan önce uzun yıllar buraya geldi.
Arkadaşlar,
Ama bu bahçe böyle değildi o zaman.
evet.
Bir yukarıdan göstereyim herkese.
Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. E, burada şu en üstteki benim sınıfımda.
Ha, evet.
E, bir de buraya aslında <laughs> bu kadar geleceğimizi hiç planlamamıştık buraya geleceğimizi. E, parka gidiyorduk, yol karıştırdık, buraya geldik ve video çekmek istedik.
Evet, Beste burayı size göstermek istedi. Ee, Beste benim bile şu an şuraya girip oynayasım geldi. Baksana şu yol ne kadar güzel böyle.
Oraya yağmur yağsa çok güzel görünür.
Ha, doğru. Ama şu an tabii çocuklar yok. E, kapalı değil aslında burası da şey, e, şu an dışarı çıkarmıyorlardır muhtemelen. Kreşler açık çünkü bildiğim kadarıyla değil mi? Sadece okullar kapalı.
Hı hı.
Evet, e, biz de ne yaptık?
Çığlıklar geliyor içeriden böyle diye.
Hava biraz güzel olduğu için e, şey yaptık, dışarı çıktık bugün.
Bu arada burada da var e, bir anaokulu.
Normalde şimdi bir ile dört arası izin var ya.
Zaten burayı burada da eskiden birileri oynuyordu.
Hmm, burada da anaokulu var. E, yani şu an derstediler. Belki de şeydir Beste. E, buralar anaokulu bölgesi. Bak Beste burada da parkı var.
Evet, bu parkı hatırlıyorum.
Hı hı.
Parkta oynuyorduk. İki tane kaydırak vardı yan yana. Ee, sonra salıncak falan yoktu galiba.
Beste şimdi anaokulu böyle okul öncesi falan çok faydalı oldu mu okuldan önce?
Tahterevalli vardı.
Değil mi? İngilizce dersleriniz de vardı, etkinlikler yapıyordunuz.
Bu arada arkadaşlar, iyi ki ben korona gelmeden önce okulu geçmişim. Çünkü anaokullarında hiç maske takmıyorlar. Dip dibe oturuyorlar.
Ha. Evet, çünkü o çocuklar neden takmıyor biliyor musun?
Çünkü onlar daha küçükler.
Ciğerleri. Evet, ciğerleri çünkü rahatsız olur kızım. Onun için takamıyorlar. Evet, doğru bir noktaya değindi. Duydunuz değil mi Beste arkadaşlar?
Evet. İyi ki yani önceden geçmişim.
Ee, bunları bilmek lazım.
Bu çocuklar korona olup e, diğerlerine bulaştırabilirler.
Evet, dikkatli olmakta fayda var. Ama Beste işte çocuklar çok fazla o yaşlarda şey alamıyorlar.
Hiç maske takmıyor.
Ee, birbirlerini gördüğü zaman oyun oynamak istiyorlar.
Evet.
Yani. Hadi bakalım, böyle bir vakit bulduk biz de. Dışarı çıkalım dedik. Hava güzel. Ee, hep evde oturmak değil, bilgisayar başında oynamak değil.
Hava o kadar güzel ki içimde yelek var.
Dışarıda çıkmamız lazım.
Yani mont.
E ama rüzgar var kızım.
Mont yelek.
Aralık ayına geldik artık yani güneş. Ş- Kışın açan güneşe ne diyorlar biliyor musun Beste? Kış aylarında. Hani yazın çok sıcak oluyor ya, kışın açan güneşi yalancı güneş diyorlar. Isıtmadığı için. Evet.
Ben hemen şuradan geçmek istiyorum.
Kimsecikler yok. Beste kimsecikler yok ama maske takıyorsun yine.
Araba sesleri. Aa, araba sesleri geliyor.
Farkındalık olsun.
Geçiyorum.
<laughs> Aferin. Önce sağa sonra sola karşıya geçerken bakmak lazım. Evet.
Sol zaten kapalı.
Evet, şimdi bakalım. Diğer taraflara doğru geziyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet Beste, neyi hatırladın? Şu köşeyi görünce.
Biliyorum arkadaşlar, çok koştum, yoruldum bayağı.
Evet, burada bizim iki sene önce bir videomuz vardı. Burada top saklama oyunu.
Evet, buraya babam top sakladı.
Ben oraya saklamıştım. Arkadaşlar da buradan koşuşaraktan aramışlardı. Bu bahçede çekmiştik. Daha dün gibi değil mi Beste?
Evet ama
Ama iki seneye yakın zaman geçti üzerinden.
evet, iki sene bayağı bir gün. Bu arada arkadaşlar yılbaşı geçen gün, daha geçen gün bir buçuk ay sonraydı.
Bayağı bir gün, evet.
Şimdi bir ay sonra oldu.
Evet, geçen gün yılbaşına bir buçuk ay vardı. Şimdi bir ay kaldı.
Evet.
Zaman çok hızlı geçiyor. Arkadaşlar da onun için kıymetini bilsinler geçen zamanın.
Bu arada arkadaşlar e, bir buçuk ay olduğu zaman yılbaşına, o zaman da çok güzel bir video çekmiştik. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim.
Evet. Beste, buralarda e, çocuklar cıvıl cıvıl koşturuyorduk, oynuyorduk. Maskemiz de yoktu o zamanlar, değil mi?
Hı hı.
Maske de takmıyorduk. Şurada yarışma yapmıştık. E, biz şimdi biraz hatıraları anımsıyoruz arkadaşlar. Burada yarışmamız vardı. Hatırlıyor musun? Kim bildi, kim bilecek yarışması yapmıştık. Ben size sorular sormuştum. E, bayağı burada birkaç tane güzel videomuz olmuştu. Ha işte Beste, zaman çok çabuk geçiyor kızım, kıymetini bilmemiz lazım. Çocukluk da öyle, büyüyeceksin, sonra yaşlanıyorsun. Ya
Çocuklar artık hiç yok.
çocuk hiç kimse kalmamış. Hava biraz serin ya. Tabii insanlar çekiniyor biraz da. Evet, buraları da böyle göstermek istedik size.
Arkadaşlar burada da soru cevap oyunuyla ee, bir oyun <laughs> oynamıştık ve onu video çekmiştik.
Video çekmiştik.
Ee, soru cevap oyununda burada kızlar oturuyordu. Ben şuraya oturmuştum böyle.
<laughs>
Erkekler de buraya oturmuştu. Lan burası ne zaman kırılmış?
Buraya şiddet uygulamışlar Beste. Birisi kırmış orayı. Ayağıyla bence şak diye böyle vurmuş, yapıştırmış. Tabii hoş bir şey değil, değil mi? İnsanlar oturuyor sonuçta oraya.
Ayağıyla nasıl kırabilir bunu? Ben bile kıramıyorum.
E kızım, şiddet hızlı bir şekilde vurursan kırılır. Yani burası. Başka aklıma benim bir şey gelmedi şu anda. Ya olabilir. Kırılıyor işte zaman içerisinde. Her şey kırılıyor.
E buranın taşları da şeye çekilmiş.
Hı, buraya mı çık? Çık bakalım. Çık böyle. Özgürlük de böyle iki, iki elini aç. Heh. Böyle freedom.
Özgürlük.
<laughs> Evet. Özgürlük. Beste. Ne oldu? Dikkatini çekti P harfi. Niye P'nin üstünü çizmişler sence?
Halk yasak.
Evet. Aynen öyle. Aferin. Arkadaşlar da öğretmiş oluruz yani bu şekilde Beste. Yavaş yavaş yavaş. Evet. Beste ile keşfediyoruz. Burada ee, ne bulduk? Futbol oyunu.
Hı hı.
Langırt vardı. Onun langırt gibi Beste. Burada unutmuşlar ya da bırakmışlar Beste bence.
Evet, Beste ile ormanın içlerine doğru böyle ne yapıyoruz Beste? Keşif ve macera yapıyoruz. Aman dikkat edelim. Bakalım yeni bir şeyler öğrenebilecek miyiz ya da görecek miyiz? Beste, sonbaharın en çok neyini seviyorum biliyor musun? Bu yapraklar var ya yerde. Çok güzel duruyorlar değil mi? Sen onlara basmayı seviyorsun gerçi. E Beste, ben bu spor aletini daha önce görmemiştim ya.
Koşma.
Koşma ya da bacak açma, germe. Açma germe herhalde bacakla ilgili de. Daha önce bana denk gelmemişti. Bunu ilk defa görüyorum bak. Sen bile rahatça yapıyorsun yani. Hadi bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç. Evet, sağlıklı yaşam için spor yapın. Bol bol. Burada ne hareketleri yapıyorsun peki?
Beş.
Evet. Bel esnetiyoruz değil mi? Sağa sola belimizi esneterekten hareket ettiriyoruz. Bir, aferin kızım. Beste dokunmadan yapmaya çalışıyor. <laughs> Her türlü önlemi alıyoruz.
Aa, bu şey.
Beste buna bindi ama yapamadı. Çünkü bisiklet gibi ama boyu yetmedi.
Boyum yeter ama babam yapmadı.
Evet, çünkü ağzını şu çeneni buraya vurma ihtimalim vardı. Büyükler için biraz daha. E, bunda da çok acılıyor bacağım Beste. Pergel gibi açıldı bacağım. Evet, Beste kendine oyun buldu. Ne oyunu bu? <laughs> Düşmeden yürüme oyunu. Arada bir engel falan koysadık burada birkaç tane daha zevkli olurdu. Atlayıp ama atlayamazsın. Orası çok uzak birbirine. Ay Beste, korktum ama. Ya düşseydin? Evet, Beste'nin adım sesleri, ayak sesleri. Burası çok mesafe. Burada ben bile atlayamam.
Sen geçen gün atlamıştın. Ne zaman nasıl atladın?
<laughs> O, o tek ayakla durabildim. Zar zor o da. Çok uzak mesafe.
Böyle. Böyle durmuştum.
Evet, düşecektim neredeyse. Burada e, şey oyunu oynamıştık ama şu an yanımızda yok. Top. Ayağımızla topu e, yere düşürmeden sürmeye çalışıyorduk.
Abone değilim.
<laughs> Onu başka bir videoda anlatalım Beste. Biraz güneş var ama hava soğuk çünkü. Beste, bugün de videomuzu şey yapalım. E, bir gün evde yapıyoruz, etkinlik yapıyoruz. Bir gün dışarıda çekim yapıyoruz Beste ile.
Evet. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolarımın lütfen takipte kalın.
Her zaman.
Hoşça kalın.
Beste bugün ilk defa bütün video boyunca maskesini çıkarmadı. Örnek olmak istedi. Tebrik ediyoruz Beste'yi. Alkışlar geliyor Beste için.
Arkadaşlar bu arada e, kanalımı takip edin. Sağlıklı olun. Maskenizi hiç çıkarmayın. Bu arada korona çok arttığı için e, toplu ortamlarda sakın maskenizi çıkarmayın.
Bravo.
Toplu ortamlar özellikle eldivenlerinizi, maskenizi, bütün önlemleri alın ve sağlığınıza dikkat edin.
Hı. Tebrikler Beste'ye.